Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Adana Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan e, birinci üniteye yönelik etkinliklerin e, çözümünü yapacağım. Daha önce biliyorsunuz WhatsApp üzerinden size bu e, etkinlikleri göndermiştim. Biraz fazla, otuz dokuz sayfa. Fakat özellikle önemli olanları seçerek ben YouTube üzerinden size çözümleriyle ilgili yardımcı olacağım. Sizin YouTube üzerinden bunları takip etmeniz, tabii istediğiniz zaman geri alarak, istediğiniz zaman e, ileriye sararak e, daha faydalı bir şekilde bu çözümlerden yararlanacağınızı düşünüyorum. Sonuç olarak bizim canlı derslerde de yaptığımız aşağı yukarı böyle bir şey. Fakat canlı dersler biliyorsunuz e, özellikle haftalık bir saatle sınırlı. otuzar dakika ve bir saatle sınırlı. E, yüz yüze eğitimde yine derslerimiz otuzar dakika. Maalesef bütün öğrenciler katılmıyor. Tabii bazı haklı sebeplerden dolayı katılmıyorlar. Ben katılmayan öğrencilere de saygı duyuyorum. Katılan öğrencilere de saygı duyuyorum ama önümüzde girmemiz gereken bir sınav var ve hepimiz bu sınava en iyi şekilde hazırlanmamız gerekir arkadaşlar. Geçen zaman tekrar geriye gelmeyecektir. O yüzden daha önünüzde uzun aylar varken lütfen zamanın kıymetini bilin. Bol bol farklı kaynakları araştırın. Onlarla ilgili farklı konu anlatımlarını inceleyin. Ee, ve test tekniğinizi geliştirmek amacıyla da yine bol bol test soruları veya deneme sınavı sorularını çözmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi e, biliyorsunuz gönderdiğim e, sorularda ilk önce etkinlikler var. E, bu etkinlikleri e, cevaplayacağız. Şimdi e, birinci etkinlikte dünyanın bir eksen eğikliği ve bu eksen eğikliğinin dönme ekseni ile dünyanın kutuplarından geçen ekseni arasında yaklaşık yirmi yedi de, yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğim olduğunu söylemiştik. Tabii bu eğimi artık biliyorsunuz ve bu eğime bağlı olarak özellikle mevsimlerin oluşumu ve gece gündüz sürelerinin dünyanın farklı yerlerinde değişkenlik göstermesinin temel sebebi olduğunu söylemiştik. Şimdi dikkat ederseniz dünyanın kutuplarından geçen bir çizgi ve bir de dünyanın dönme eksenini oluşturan bir çizgi var arkadaşlar. Normalde bu çizgi burada olduğu gibi doksan derece değil. Bakın doksan derece değil. doksan derece olsaydı dünya üzerinde birçok şey farklı olacaktı.
E, gece gündüz süreleri mesela bütün dünyada aynı olacaktı. E, bunun dışında dünyaya güneş ışınlarının dik olarak geldiği yer sadece ekvator veya ekvatora yakın olan bölgeler olacaktı. Mesela hiçbir zaman yengeç dönencesine veya oğlak dönencesine güneş ışınlarının dik olarak gelemeyeceğini söylüyoruz arkadaşlar, eğer eksen eğikliği olmasa idi. Şimdi eksen eğikliğine bağlı olarak işte dünyanın kutupları bakın burada. Kuzey kutbu, Güney kutbu ve kutuplardan geçen bu ekseni çizdiğimizde dolanma ekseniyle arasında bakın yirmi üç derecelik yirmi yedi dakikalık bir açı var. Ve biz bu açıya ne diyoruz? Eksen eğikliği diyoruz ve bu eksen eğikliği biliyorsunuz dünyadaki birçok dengeyi değiştirmiş durumda. Şimdi bu eksen eğikliğine bağlı olarak bize yönelttiği bazı sorular var. Mesela diyor ki dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında saat yönünün tersi istikamette dönerek günlük hareketini yapar. Şimdi bu iki noktaya dikkat edin arkadaşlar. Birincisi, dünya kendi etrafında dönerken saat yönünün tersi. Mesela buraya bir saat çizecek olursak, biliyorsunuz saatte akrep ve yelkoğan nasıl dönüyor? Böyle saat yönü dediğimiz bir yönde, yani soldan sağa doğru dönüyor. Şimdi e, dünyanın hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafındaki dolanması saat yönünün tersindedir. O yüzden bu bilgiyi unutmamanızı tavsiye ediyorum. Buradaki birinci doğru yanlış ifadesini siz doğru olarak cevaplayacaksınız. Dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngenin oluşturduğu düzleme yörünge düzlemi ya da dolanma düzlemi adı verilmektedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Bakın dolanırken diyor. Dolanırken bir yörünge takip ediyor dünyamız ve güneş etrafında dolanırken yaklaşık üç yüz altmış beş gün altı saatte bir tam turunu atıyor. Bu altı saatlik sürelerin dört yılda bir, altı kere dört yirmi dört saate e, toplandığı ve buna bağlı olarak da e, Şubat ayının yirmi sekiz değil de e, dört yılda bir yirmi dokuz çekmesine neden olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ifademizde ne olacaktır? Doğru bir ifade olacaktır. Dünyanın ortasından geçtiği varsayılan ekvator aynı zamanda dolanma düzlemi ile çakışıktır. Şimdi bakın dolanma düzlemi burada. Ekvator arkadaşlar eksen eğikliğinden dolayı bakın böyle bir yerde.
Zaten bu ikisinin şu an çakışık olması eksen eğikliğinin olması anla-, olmaması anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi arada böyle bir fark var. Şu an benim taradığım bir fark var. Dolanma düzlemi ile ekvator birbirine çakışık olmadığı için böyle bir farklılık meydana geliyor. Fakat burada ne demiş? Bu düzlemler birbirine çakışıktır demiş. Yani ekvatorla dolanma düzlemi birbirine çakışıktır demiş. Bu ifade yanlış. Eğer çakışık olsaydı dediğim gibi eksen eğikliğinin olmadığını söyleyebilirdik. Oysa biliyoruz dünyanın bir eksen eğikliği var. Dünyanın merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseninin yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açıyla eğik olması mevsimlerin oluşmasında herhangi bir etkisi yoktur demiş. Tabii, e, bunu biz çok az-, çok uzun zamandır ifade ediyoruz. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. E, dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak bildiğiniz üzere mevsimler oluşuyordu. Burada mevsimlere herhangi bir etkisi yoktur demiş. Dolayısıyla bu ifadeye biz ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Dünyanın dolanma düzlemi üzerinde güneş etrafında dolanma hareketi yapması gece gündüz oluşumunu sağlar. Şimdi güneş etrafında dünyamız hareket ediyor mu? Evet. Fakat güneş etrafındaki dolanma hareketinin gece gündüzle hiçbir alakası yok. Dünyanın gece ve gündüzü oluşturabilmesi için kendi ekseni etrafında dönmesi gerekir. O yüzden dolanma hareketiyle, e, dediğimiz gibi yani güneşin etrafında dolanma hareketiyle dünyanın kendi ekseni etrafında dolan, dönme hareketi birbirinden farklı hareketlerdir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi gece ve gündüz sürelerini meydana getiriyor. Ama, e, dünyanın güneş etrafında dolanması iki önemli noktada bizim karşımıza çıkıyor. Eksen eğikliği ve, e, dünyanın güneş etrafındaki dolanması mevsimlerin oluşumunda ve gece gündüz sürelerinin, e, değişmesine neden olmaktadır. Bu arada mevsimlerin oluşması demek yerine bize şöyle bir ifade de kullanılabilir. E, biliyorsunuz eksen eğikliği mevsimlerini oluştururken, yani dünyanın mevsimlerini oluştururken, e, dünya üzerine düşen güneş ışınlarının açısını değiştiriyor. Tabii ışınların açısı değiştiği için, e, bazı bölgeler daha soğuk bir hale gelirken, özellikle bu bölgelerin sonbahar ve kışı yaşadığını söyleriz. Bazı bölgeler de güneş ışınlarının daha dik gelmesinden dolayı daha sıcak bir dönem yaşıyorlar. Bu dönemleri de biz genel olarak ilkbahar ve yaz diye, e, sınırlandırabiliriz. Biliyorsunuz ilkbaharın son günlerinden itibaren artık yaz mevsimi yaşanır ve yaz mevsiminde de, yaz mevsimini yaşayan bölgede de ortalama sıcaklık, yıl içindeki ortalama sıcaklığın daha yüksek hale geleceğini söyleyebiliriz. O yüzden dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinin gece gündüzle herhangi bir alakası yoktur arkadaşlar. Bunu da yanlış olarak değerlendiriyoruz ve bu etkinliği bitirmiş oluyoruz. Şimdi B etkinliğine bakarsak yine gayet güzel. Bakın bize eksen eğikliğini vermiş. İşte demiş ki dünyanın e, kuzey kutbundan ve güney kutbundan şöyle geçen bakın bir eksen eğikliği vardır. E, yani dünyamız dik bir şekilde durmaz, eğik bir şekilde durur. Bunun dışında arkadaşlar hemen bu şekle baktığınızda size herhangi bir açıklama soru söylemese bile, herhangi bir açıklama yapmasa bile siz bunun yirmi bir Haziran tarihine eşdeğer bir tarih olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bakın dünya e, kuzey yarımküre tarafı güneşe eğik duracak şekilde ne yapmış? Eğilmiş durumda. Tabii bu şekilde eğildiği için ne diyoruz? E, şu an kuzey yarımküre e, yaz mevsimini yaşıyor. Güney yarımküre kış mevsimini yaşıyor. Tarihte hemen unutmamanız gerekiyor. yirmi bir Haziran. Yani yirmi bir Haziran tarihinde artık kuzey yarımkürede biliyorsunuz yaz mevsimi yaşanıyor. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik olarak geliyor. Bakın burası yengeç dönencesi. Ee, ve aynı zamanda da şunu söyleyebiliriz. Ekvatora güneş ışınlarının her zaman dik ve dike yakın olarak geldiğini söylemiştik. Oğlak dönencesi ise artık eğik bir şekilde, yani dik olarak değil de mümkün olduğunca eğik bir şekilde güneş ışınlarını aldığı için artık güneş ışınlarının bu noktalara bıraktığı enerji miktarı düşüyor ve buna bağlı olarak da e, güney yarımkürede, yani taradığım yer olan güney yarımkürede artık kış mevsimi başlarken e, bunun tam tersinde yer alan kuzey yarımkürede de yaz mevsiminin başladığını söyleyebiliriz. Dünyanın yandaki konumuna göre güneş ışınları öğle saatlerinde yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Evet, bu konumu dikkate alırsak, yani tarih yirmi bir Haziran demiştik. E, dünya bu konumundayken güneş ışınları arkadaşlar yengeç dönencesine ve öğle saatlerinde, bakın bunu da unutmayın, bunu çok fazla vurgulamamıştık. E, güneş ışınlarının mesela yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine dik olarak geldiğini söylemiştik hep. Peki hangi saatte dik olarak gelir? Öğle saatlerinde arkadaşlar. Yani gündüz on iki ile bir arasında güneş ışınlarının oğla, e, yengeç dönencesine dik bir şekilde geldiğini söyleyebiliriz. O yüzden e, buradaki ifade arkadaşlar doğru bir ifadedir. Yani birinci ifadeyi bizim doğru dememiz lazım.
Yanda güneş ve dünyanın konumuna göre kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede de yaz mevsimi yaşanır. Burada ters bir ifade kullanmış. Bakın tam tersini söylemesi gerekir. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır demesi lazımdı. Bunu yanlış söylediği için buraya ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Dünya güneşe göre bu konumdayken kuzey yarımkürede en kısa gündüz yaşanır. Bu da yanlış bir ifade arkadaşlar. Bunu kafanızda şöyle kodlayın. Eğer bir yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa bu yarımkürede gündüz süresi uzun, gece süresi kısa olmak zorundadır. O yüzden burada tam ters bir ifade kullanılmış. Ee, dünya güneşe göre bu konumdayken kuzey yarımkürede en kısa gündüz yaşanır demiş. Oysa en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır demesi gerekiyordu. Güney yarımküre güneş ışınları yandaki gibi geldiğinde kuzey yarımküreye göre daha fazla ısınır. Evet, bu da yanlış bir ifade. Ee, güney yarımküre güneş ışınlarını eğik olarak aldığı için kuzey yarımküreye göre daha az ısınır demesi lazımdı. Ama burada ne demiş? Daha fazla ısınır demiş. O yüzden buna da yanlış diyoruz. Dünya yandaki konuma geldikten sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Evet, bu doğru bir ifade arkadaşlar. Biliyorsunuz en uzun gündüz e, kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da yaşanıyordu ve yirmi bir Haziran'dan sonra artık gündüz süresi kısalmaya başlıyordu. Veya diğer bir ifadeyle Yengeç dönencesi yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını dik alıyor ama yirmi bir Haziran'dan sonra artık güneş ışınları eğik gelmeye başlıyor. Fakat biz en sıcak günlerimizin Temmuz ve Ağustos aylarında olduğunu söylemiş ve bunun nedenini de anlatmıştık size. Derste uzun uzadıya anlattım bunun nedenini. E, dolayısıyla bunu tekrar hatırlamanızı tavsiye ederim. O yüzden e, buradaki ifade yanlış olarak değerlendirilecek. E, şimdi kuzey yarımkürede gündüzler, yani şu ifade bakın üstteki yanlış olarak değerlendirildi. Dünya yandaki konuma geldikten sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlayacak. Güney yarımkürede gündüzler uzayacak. Evet, bu ifadeye de biz, yani en son ifadeye de ne dedik? Doğru dedik arkadaşlar. O yüzden bunun yani e, birinci etkinliğin B bölümünde doğru sıralama doğru, yanlış, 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 doğru şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, burada e, üçüncü etkinliğimiz var. Üçüncü etkinliğimizde e, sınav sorularında karşımıza çıkabilecek bir şekil yer alıyor. Çünkü konumlarda hangi tarihe e, ait bir konum olduğunu söylemek zorunda değiller arkadaşlar. Yani birinci konumda, ikinci konumda, üçüncü konumda tarihler şudur demek zorunda değiller. Siz bu şekle baktığınızda dikkat ederseniz üçüncü konumda e, ekvator, bir dakika geri alalım. Evet, üçüncü konumda e, ekvator, bakın şöyle duruyor.
E, kuzey yarımküre güneşe eğilmiş durumda. Kuzey yarımküre güneşe eğilmiş durumda. Dolayısıyla biz bu tarihe ne diyebiliriz? yirmi bir Haziran diyebiliriz. Ama buradaki konuma bakarsanız bakın ekvator bu şekilde duruyor. Yani güney yarımküre güneşe dönmüş durumda. Güney yarımkürede yaz mevsiminin yaşandığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu e, tarihe de ne diyoruz? yirmi bir Aralık. Şimdi yirmi bir Aralık'tan sonra bakın dönüş yönü hep saat yönünün tersinedir demiştim. Bu şeklin tam ortasında saat olsaydı ibre bu şekilde hareket edecekti. Ama bu saat yönünün tersine hareket ediyor. O yüzden saat yönünün tersinin ne olduğunu artık herkesin öğrenmesi lazım. yirmi bir Aralık'tan sonra yirmi bir Haziran'la yirmi bir Aralık tarihinde bizim o sıraladığımız dört tarihten biri vardı. Hangi tarih derseniz yirmi bir Mart. Burası yirmi bir Mart. Zaten yirmi bir Mart dediğimizde geriye sadece ne kalıyor? yirmi bir Eylül tarihi kalıyor arkadaşlar. Tabii hangi tarihte ne olduğunu bileceksiniz. Biz burada kırk defa tekrar etsek de siz bilmezseniz, yeteri kadar <clears throat> bu konuya zaman ayırmazsanız arkadaşlar karıştırırsınız ve karıştırmanız bir soruyu kaybetmeniz anlamına gelir. Şimdi bu tarihleri belirledikten sonra ne demiş? Aşağıdaki dünya görüntülerinin verilen konumların hangisinde oluşabileceği altlarındaki kutucuklara yazınız demiş. Şimdi dikkat ederseniz burada hemen ekvatora bakıyoruz. Ekvator böyle durmuş arkadaşlar. Ha, buradaki ekvator çizimi biraz yanlış ama neyse yapılacak bir şey yok. Ee, çok aşağıya doğru inmiş. Şimdi e, dikkat ederseniz şöyle şurası kuzey yarımküre ve kuzey yarımküre nereye doğru dönmüş? Güneşe doğru dönmüş. O yüzden buradaki ilk boşluğa ne diyeceğiz biz? yirmi bir Haziran diyeceğiz. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre güneşe doğru döner ve aynı zamanda da yani güneşe doğru döner derken güneş ışınlarını daha dik açıyla alacak şekilde güneşe doğru e, eğimli hale gelir diyebilirsiniz. E, ondan sonra yine devam edelim. Bakın burada e, ekvator bu şekilde çiziliyor. Burada ekvator bu şekilde çizilmiş. Burada yine ekvator bu şekilde çizilmiş. Evet. Şimdi tam buradan bir aydınlanma ekseni çizdiğimizde arkadaşlar bu sefer burada da e, güney yarımkürenin ışınları daha dik alabileceğini görüyorsunuz. Tabii güney yarımküre ışınları daha dik aldığı için o zaman buradaki tarihe de ne demeniz lazım? yirmi bir Aralık demeniz lazım.
Bunun dışında <clears throat> dikkat ederseniz M ve N arasında herhangi bir farklılık yok. Ekvator aynı düzlemde bulunuyor M ve N resimlerinde. Aynı zamanda eksen eğikliği de eşit bir şekilde bulunuyor. O yüzden her ikisinin altına da, yani birinin altına yirmi bir Mart, diğerinin altına da yirmi üç Eylül yazabilirsiniz. Arada herhangi bir farklılık yoktur arkadaşlar. Ama ya hocam kesin bilgi verin bize, nasıl yapacağız bunu derseniz, bakın. Burası arkadaşlar yirmi bir Mart. Neden? Şu an bu yüz nereye doğru dönmüş durumda? Güneşe doğru dönmüş durumda ve tamamı ne yapıyor? Aydınlanıyor. O yüzden belirleyici olarak buraya ne demeniz lazım? yirmi bir Mart. Peki buraya geldiğimizde burayı niye karanlık olarak çizmişler? Onu da söyleyeyim. Bakın, dünya buraya geldiğinde artık bu taraf güneşten tam olarak ışın almıyor. Yani bu taraf geceyi yaşıyor. O yüzden burayı karanlık olarak çizmişler geceyi yaşadığı için. Ve siz buradan hemen yola çıkarak ne yapabilirsiniz? yirmi bir Eylül. Şimdi şekilde bize bir ipucu vermiş. Yani bir tarafı aydınlık çizmiş. Yani M şeklini aydınlık çizmiş. N şeklini karanlık çizmiş. Eğer böyle bir ipucu vermeseydi bize, biz hangi tarihte yirmi, yani M'de mi yirmi bir Mart yoksa N şeklinde mi yirmi bir Mart olduğunu bilemezdik. Dediğim gibi biz bunun ayrımına nasıl vardık? M şekli aydınlık şekilde çizilmiş, N şekli karanlık şekilde çizilmiş. O yüzden biz N'nin yirmi üç Eylül olduğunun sonucuna ulaştık. Şimdi e, B bölümüne bakalım. Yukarıdaki şekillere göre aşağıdaki bilgilerin doğru olanlarının yanına D, yanlış olanlarının yanına Y yazınız demiş. Dünya hem ikinci hem de dördüncü konumdayken, yani bu konumlardayken diyor, E, M ve N görüntüsü ortak olarak görülebilir. Evet, doğru. Zaten ortak olarak görülebilir ama e, soru bize bir tane burada ne vermiş? İpucu vermiş arkadaşlar. Bunu her soruda vermek zorunda değil. O yüzden M ve N görüntüsünü biz ortak olarak görülebilir şeklinde doğru kabul ediyoruz. K görüntüsünde güney yarımküre yaz mevsimindeyken K'ya bakalım. K nerede arkadaşlar? K burada bakın. K görüntüsünde güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede kış demiş. Tam tersini söylemesi gerekiyor. Bakın ee, kuzey yarımküre K'dayken güneş ışınlarını dik alıyor. Nereden anlıyoruz? Bakın kuzey kuzeye doğru, yani kuzey yarımküreye, güneşe doğru ne yapmış durumda? Eğilmiş durumda. O yüzden burada tam ters bir ifade kullanılmış. Yaz ve kış ifadelerini ne yapmamız gerekir? Yer değiştirmemiz gerekir. Buraya yanlış diyoruz. M ve N görüntüsünde öğle saatlerinde. Evet, M ve N görüntüsü bakıyoruz. İşte M ve N burada. Ee, biliyorsunuz M ve N aynı zamanda ekinoks tarihleri. M ve N görüntüsünde öğle saatlerinde güneş ışınları ekvatora dik gelir. Evet.
Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Doğru diyoruz. Peki hocam diğer tarihlerde ekvatora dik gelmiyor muydu? Evet. Ekvator neredeyse üç yüz altmış beş gün boyunca dik ve dike yakın şekilde, yani her zaman doksan derece değil ama dike yakın şekilde ışın aldığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde, yani Dünya M ve N konumundayken biliyorsunuz bütün dünyada gece ve gündüz sürelerinin, ekvator da dahil olmak üzere gece ve gündüz sürelerinin on ikişer saat olduğunu söylememiz lazım. Bazen öğrenciler diyor ki hocam kutuplarda da mı on iki saat? Evet, kutuplarda da on ikişer saat. Bakın ne diyoruz? Bütün dünyada gece ve gündüz sürelerinin birbirlerine eşit olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Dünya ikinci ve dördüncü konumdayken, evet ikinci konumda burada, dördüncü konumda burada. Yani M ve N durumundayken demeye çalışıyor bize. İki yarım kürede de, iki yarım kürede de gece ve gündüz süreleri eşittir. Evet, bu da doğru. Bütün dünyada gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi e, bu tür videolar çekmeye ben devam edeceğim. Daha sonra YouTube'a yükleyeceğim. Yani e, sizden istediğim şu. Biliyorsunuz biz bir emek harcıyoruz. Bütün öğretmenleriniz sizin için çalışıyor. Sadece ben değil. Yani kim çok çalışıyor, kim az çalışıyor durumunda değiliz. Herkes sizin için uğraşıyor. Yani bütün öğretmenleriniz bakın hastalık olmasına rağmen e, ne rapor alıyorlar, ne işte e, farklı bir şekilde derse gelmemek için farklı nedenler sunuyorlar. Herkes dersinin başında. Ha, karantinaya alınırsa, bir sağlık problemi olursa öğretmenleriniz gelmeyebilir. Tabii ki bu da yasal olarak, yani e, karantina sürecindeki bir öğretmenin okula gelmesini hiç kimse istemez zaten. Ama sizden istediğimiz, bizim sizin için verdiğimiz uğraşı arkadaşlar, bizim sizin için harcadığımız emeğin karşılığını siz de çalışarak verin. Bakın şu an ben bunu çekiyorum, daha sonra e, düzenleyeceğim, daha sonra YouTube'a yükleyeceğim. Belki iki saatim gidecek. Ama siz emin olun çoğunuz iki saat bu e, videoya bakmayacaksınız. iki saat tartışmayacaksınız. iki saat ya işte ben bunu unutmayayım diye bir yerlere yazmayacaksınız. Lütfen siz de aynı şekilde emek harcayın. Öğretmenlerinizin emeğini boşa çıkartmayın arkadaşlar. Evet, şimdilik e, ilk videoda e, benim söyleyeceklerim bunlar. E, dediğim gibi siz de çalışıyorsunuz gerektiği şekilde e, ve buna bağlı olarak da hepinizin başarılı olacağınıza bizim inancımız tam. Hiç kimsenin başka bir insandan üstünlüğü yok arkadaşlar. Çalışırsanız emin olun başarırsınız.